Evet arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. BTC ne oldu? BTC nereye gidiyor? Bitcoin ve coin yatırımcıları bunu bu aralar çok kafaları karışık. Hakikaten benim de yatırımlarım var. Anasının dinine gidiyor sanki arkadaşlar. Telegram'a veya YouTube'a oraya buraya baktığınızda bütün fenomenler 70-80 binler şunlar bunlar gelecek, boğa geliyor falan filan derken millet şu an içeride kaldı. Bizim de bir takım paramız içeride. Ancak bu çok büyük bir, çok büyük demesem bile büyük bir altcoin ve kripto para boğasının habercisi gibi bana geliyor arkadaşlar. Çok büyük bir silkeleme var. Almanya sanki anasının dini, sanki 4. Dünya Savaşı'nı çıkaracak. Bütün bitcoinlerini satıyor. Yok Amerika seçimleri, işte Trump davaları, Biden aday olacak mı, kulisleri bilmem neler, şunlar bunlar. Bir sürü şeyi bahane ederek yani altcoin'leri şu an en dip seviyelere, dibin dibine kadar götürdüler. Anasının dinine kadar gitti. Anasının nikahına kadar gitti. Bu insanlarda bir gerilim yaratıyor doğal olarak arkadaşlar. Yani insanlar bunu çünkü boğa boğa diye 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 çok fazla pompaladılar. İşte Fed faiz indirimlerine ne zaman başlayacak? İndirecek mi? Bindirecek mi? İşte bu bekleniyor. Yani bu piyasa kalleş bir piyasadır arkadaşlar. Bu mesela şu an inanılmaz bir altcoin'lerde ve Bitcoin'de, şu an Bitcoin grafiğini görüyorsunuz 4 saatlikte. Müthiş, sanki hani ölmüş, bitmiş, yılmış gibi bir pozisyonlar gözüküyor. Sanki hani ayıp piyasasına tekrar girmişiz havası salınıyor. Bu piyasa maalesef böyle indiği gibi de anormal bir şekilde sizin yakalayamayacağınız şekilde fişek gibi bir anda çıkar. Bu piyasanın ne kadar kalleş olduğunu işin içine girdiğiniz zaman anlarsınız. Özellikle kaldıraçlı piyasalarda sanki değil öyle. Birileri ekran başında market maker dedikleri büyük para babaları bunları izleyebiliyor. Nerelerde likit seviyeleri var, likitasyon var, onları görebiliyorlar ve ona yönelik hareket ediyorlar arkadaşlar. Ve likit alıyorlar, insanların paralarını batırıyorlar. Şu zamanda yapılabilecek en önemli şey bana göre yine de sakin kalmak. Çünkü aşırı hamleler yapmak, elimizdekileri bozmak, onların istediği oyuna alet olmak anlamına gelir. Bu biraz daha inebilir. Şu an görüyorsunuz Bitcoin destek seviyelerini test ediyor. En son işte şu an 55.000 küsürlerde. Bir ara 54 bine kadar indi. 52 bine kadar indirme durumları var. Ancak buralardan artık ben bir dönüş bekliyorum. Burada bir altın oran var.
Arkadaşlar 0.618 52.000 civarlarına denk geliyor. 51.000 52.000 gibi civarlardan tekrardan bu yukarı doğru hücum ettirecekler. Milletin elindeki malı tokatladılar arkadaşlar. Büyük mıknatıs küçük toplu iğneleri, vidaları kendisine çekiyor şu an. Yani bunlarda şeref, haysiyet yok. Para olan yerde şeref, haysiyet olmaz arkadaşlar. Ve şuralardan artık şu Golden Zone bölgesinden tekrardan yukarı doğru buralara kadar vurdurabilirler. Evet, tekrar çıkmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunun patlama seviyesi, yani kripto paraların artık yeteri kadar, yani insanlara yerin dibine batırdılar. Artık bu faiz indirimlerinin havası geldiği zaman ilk faiz indiriminde bu coşacaktır. Yani bu Bitcoin'de hani beklentiler boğa sezonunun sonunda 200 bin, 230 bin dolar civarı olacak diyorlar ya. Yani arkadaşlar endişe etmeyin, bana göre olacaktır. Ya bu döngüyü de bu şekilde yaşayacaktır diye düşünüyorum. İsterse anasının dinine gitsin, dininin nikahına gitsin. Bunlar sadece görüntüsel yanılsamalar. Yanıltıyorlar insanlar arkadaşlar. Mal olanlar mallarını satıp kar ediyorlar. Şuradan düşünsene, malınız var 70 bin dolarda. Kaldı ki bu 16 bin dolarlardan falan yukarı doğru çıktı biliyorsunuz bir 7-8 ayda. Malı boşaltıyorlar. Millet de panikle sattırıyorlar. Şimdi tekrar 40 bin, 50 bin, yani 52 bin, 50 bin dolarlara geldiği zaman artık burası son kale diye düşünüyorum ben. Ki buralara kadar da artık olmaz. Buradan tekrar malı alacak. Yani tekrar adam. Ve şu aradaki farkı misliyle tekrardan alacak. Sakin kalmakta fayda var. Bitcoin şu an an itibariyle 55.246 dolar. Ara sıra 54.000 dolara sarkıyor. Evet, görüyorsunuz burada. Destek seviyelerine baktığımız zaman 52.000'e kadar bunu salma ihtimalleri var. Buralarda düzeltme gelmezse, yani burada 4 saatlikte ve gün kapanışında ve 54.000 altında kapanırsa bu 52.000'e kadar bunu çekecekler. Bu belli oldu. 52.000 51.000 arasında da bunu pimpon topu gibi gezdirip tekrar yukarı doğru vuruş başlayacaktır. Bir anda manyak gibi tekrardan yukarılara çıkabilir. Birçok insan kriptolarda içeride kaldı. Artık adım atacak, para harcayacak veyahut da ekleme yapacak parası kalmadı. Zaten bunu istiyorlardı. Ancak ilk kez girecekler için müthiş alım fırsatları var. Şu an ilk yani çıkış fiyatlarında özellikle altcoin'ler, hangi coin'e bakarsanız bakın oralarda elinde miktar bulunanlara benim önerim kademeli olarak buralardan toplayabilirler. Ya buradan da toplamayacaksa artık nerede toplayacak? O zaman bütün kripto borsası kapanışını ilan etsin, kalksın gitsin. O büyük para ağlarının size de ihtiyacı var. Bunu böyle patlatmazlar, korkmayın. Korku salıyorlar şu anda. Dirayetli durmak lazım. Ekrana çok fazla bakmamak lazım. İçeride yatırımınız varsa artık buradan satsanız zaten zarardasınız.
Diye düşünüyorum arkadaşlar. Aşağıda Bitlo'da Türk firması referans linki var. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Orada Türk lirasıyla da kısmi olarak USDT ile de alım imkanları var arkadaşlar. Bir başka videolarda altcoin'lerle ilgili buradan grafiklerde inceleme de yapabiliriz. Ancak şu an bu Bitcoin ve genel piyasa ile ilgili bir şeyler söylemek istedim. Bu arada kripto para dışında tabii ki ikili opsiyon yatırımlarım da benim arada devam ediyor. Onlarla ilgili OlympTrade linkleri aşağıda bulunmakta. Oralardan da yine arkadaşlar şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz, demo açıp deneyebilirsiniz. Yani daha bu anasının dinine mi gidecek? Affedersiniz, daha da açık söyleyemiyorum. Yani 3 nokta koyuyorum. Anasının bir yerine mi gidecek daha bu yani? Diye insanlar hayıflanıyor. Şu an korku endeksi korku tarafında doğru bulunuyor arkadaşlar. Bahane edip bahane edip düşüyorlar arkadaşlar. Tamamen sanal ve sansasyonel bir ortam içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz. Yani belki bundan 6 ay sonra, bir sene sonra şu rakamlar 55 binler falan komik gelecek. 100 bin, 150 bin, ulan ben ne yaptım da buralardan malı sattım dememek için kıymetli kardeşlerim, buralarda sabırlı olun. İşte Bitcoin, her şey Bitcoin'e göre hareket ediyor şu an, görüyorsunuz. Altcoin'leri onun için açmıyorum şu anda. Trade mantığıyla da şu an bir şey anlatmıyorum. Ancak şu Golden Zone bölgesini şurası görüyorsunuz. Burası son kale olaraktan göze çarpıyor. Bunun da altına inerse çünkü daha nerelere kadar gidebileceğini ben de kestiremiyorum. Daha altta böyle nereler var mesela 52 binin altına inerse 38 bin lira falan gözüküyor. Ben oraları şahsen kendim olarak düşünmüyorum arkadaşlar. Düşünmüyorum ama kripto piyasasında olmayacak iş yok. Bizim kalemiz arkadaşlar şu bölgedir. Onun da sizi ben de arkadaşlar onu uyarmış olayım. Yani şu bölge Golden Zone bölgesi bizim için bir kaledir. Buraya kadar salma ihtimalleri var. Bundan sonra zaten bunun altına bir salınım gerçekleşirse 52 binin altına son kale artık salınım gerçekleşirse oradan sonra zaten bir şey demeye de pek bir hacetliği yok. Piyasa tamamen yani bir rüzgarın, bir fırtınanın içerisinde ne olacağını bilmeyen bir gemi gibi artık oralarda dengesiz bir şekilde gezinebilir ve boğa sezonu oldukça fazla daha uzayabilirler. Bu manyak market maker'lar daha gözleri doymadı mı bu hayvanların? Tabii onu beklemek lazım. Bunlar arkadaşlar hayvan, para hayvanı, para kurdu. Para için yapmayacakları şey yok. Para, büyük para olduğu için de ellerinde büyük para olduğu için de arkadaşlar bunu istedikleri gibi yönlendiriyorlar bu piyasayı. Manipüle olmayın. Aldıysanız malı elinizde tutun. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı takip edebilirsiniz.
Aşağıdaki yatırım yaptığım yerleri de video altında barındırıyorum arkadaşlar. Onu da o şekilde söylemek istiyorum. Hepinize arkadaşlar sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Özgür Maral ölmedi. Özgür Maral yaşıyor. Ve bu anasının diline kadar gidene kadar bunu bekleyeceğiz. Videodaki özel yeri, Bitcoin'deki en özel yerleri size göstermiş oldum. Altcoin'ler de zaten Bitcoin'e göre hareket ediyor şerefsizler. Ona göre arkadaşlar uyanık olmakta fayda var diye düşünüyorum. Hepinize tekrardan sevgi saygı sunuyorum. Videoyu paylaşabilirsiniz. Beklentilerim bunlar. 52 bine kadar indirebilirler. Buradan da tepki alabilir 55 binlerde falan ama 52 bine kadar inme hissiyatı gözüküyor. Ama burası artık bir golden zone, altın bölge. Buradan 52-51 bin aralığından tekrar yukarı doğru artık roketleyeceklerdir bu şerefsizler. Bunu size söylemek istiyorum. Hepinize sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.